Bir saatlik de yemek molamız var. Günde 9 saatlik çalışma süremiz var. Bunun dışında yani bir saatlik yemek saatiniz dışında herhangi günleri geldiğinizde bölgesel olarak servis bazında kişi sayısına bağlı olarak bir günlük hafta tatili hakkı elde ediyorsunuz. Bunu
Bugün burada bir toplu görüşme gerçekleştiriyoruz. Amacımız insanlara istihdama katkı bulunmak, işsiz sayısının düşmesini sağlamak. Bununla ilgili bugün görüşmeye geldik. Güzel bir katılımımız var. İnşallah bizler için de iyi olur, çalışanlar için de iyi olur. Güzel bir toplu görüşme geçer. Biz de amacımıza ulaşırız. Bu görüşmemizi Bornova Belediyesi'nin Altın Bilezik projesi kapsamında gerçekleştiriyoruz. İnşallah herkes için hayırlısı olur. Güzel bir proje, bu tür projeyi desteklemek bence çok güzel bir şey.
Fabrikayı bir hayli zarara sokacak çünkü salatalık firmasıyız. Salatalık turşusu işliyoruz ve gelen gündüz vakti, gece vakti fark etmeksizin gelen ham maddenin hiç beklemeden işlenmesi gerekiyor. Bu sebeple
Başkanımız Sayın Doktor Mustafa İduk'un vizyon projelerinden birisi olan Altın Bilezik Projesi kapsamında bugün Kemalpaşa'da faaliyet gösteren bir firma için toplu iş görüşmesi düzenliyoruz. Firma 200'lü kadın personel olmak üzere toplamda 250 personel alacak. Kadın personel yönlendirmesi konusunda, kadın istihdamı konusunda özellikle destek veren belediyemiz bundan sonraki çalışmalara da yine devam edecek tüm hızıyla.
Biz toplayacağız.